Nicedir selamın alamaz oldum. Anladım unuttun, yazma istemem. Sensiz de yaşanır bir dünya kurdum. Kurduğum düzeni bozma istemem. Sebep ne, bilsem bilmesem ne çıkar? Değil mi ki boşa geçti o güzel yıllar? Aşkımı aşkına bağlasa yollar, çevremde dolaşma, gezme istemem. Vefasız diyene düşman olurdum. Bir kızsam bin defa pişman olurdum. Zamanla içinde artık yoruldum. Arayıp derdimi sezme istemem. Demek ki ihmali gurur sanmışsın. Yürekleri hep aşkla vurur sanmışsın. Yılları yerinde durur sanmışsın. Aldandın derim de kızma, kızma istemem. Yaralı gönlüne girilir sanma. Ölen aşk yeniden dirilir sanma. Özürle kabahat silinir sanma. Bu yolda bin yalan düzme istemem. Kapandı hesaplar, artık açılmaz. Kırıldı kanatlar, tekrar uçulmaz. Arasan sorsan da faydası olmaz. Hem beni hem kendini üzme istemem. Dünyamdan uzaksın, gönlümden ayrı. İşin yok artık yanımda, gelme istemem. Acılar küllendi, değişilmez gayrı. Geciken dermanı bulma istemem. Peşinde bin gözü takıp geçersin, kelebek gibisin konar kaçarsın. Gün gelir ektiğini sen de biçersin. Bu kadar hercai olma istemem. Bu hızlı hayattan yorulacaksın. Zamanla elbette durulacaksın. O zaman kalbini boş bulacaksın. Ömrüne bin bölük bölme istemem.
Sana da çektirir gün gelir. Bıkarsın hayattan, dersin illallah. Acılar çok derin olmaz inşallah. Sevgisiz kal ama ölme istemem. Gizlice peşinde izlemekteyim. Attığın her adımı gözlemekteyim. Yürekten severek özlemekteyim. Yine de bunları bilme istemem. Yine de bunları bilme. Bilme istemem. Bilme. Bilme istemem.